Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü ve Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan farklı anabilim dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sedat Nazlıbilek hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Biz teşekkür ediyoruz. Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Muhasebe ve Finansal Yönetim Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Deniz Umut Doğan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ve Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Radyo, Televizyon ve Sinema Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Şebnem Pala Güzel hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Teşekkür ediyoruz, bizlere zaman ayırdınız. Yine adaylar için kıymetli bilgiler alacağız. Sedat Hocam sizinle başlayalım mı? Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı altında tezli yüksek lisans ve doktora programlarınız var. Hocam günümüzde artık sadece akademisyen olmak isteyen kişiler değil, artık farklı sektörlerden değil mi, farklı amaçlarla yüksek lisans ve doktora eğitimine devam etmek isteyen pek çok aday olduğunu görüyoruz. Günümüzde elektrik elektronik mühendisliği anabilim dalında peki bu eğitimlere devam etmenin önemi nedir ve programları sizinle daha yakından tanıyalım dilerseniz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi bizim elektrik elektronik mühendisliği anabilim dalı teknolojide önder bir dal. Bize aşağı yukarı her sömestr 45-46 öğrenci başvuru yapıyor. Bu oldukça yüksek bir rakam. Bizim tezli yüksek lisans programımız var, bir de doktora programımız var. Yalnız tezli yüksek lisansa 15 öğrenci, doktoraya 10 öğrenci alıyoruz her yıl. Yalnız başvuru yapan öğrencilerin büyük bir kısmı, işte genellikle bizim derslerimiz akşam olduğu için sanayide çalışan insanlardan, kişilerden oluşuyor, öğrencilerden oluşuyor.
Hı hı.
Örneğin işte büyük savunma sanayi firmalarından veya yeni kurulmuş bir takım haberleşme firmalarından veya uzay firmalarından veya TÜBİTAK gibi kurumlardan veya Savunma Sanayi Başkanlığı, yani bu saydığım bütün
Evet. Evet.
Bölümlerden, kurullardan, kuruluşlardan öğrenci başvuru yapıyor.
Başvurular oluyor, evet.
Oldukça yüksek bir sayı dediğim gibi. Tabii biz bunu sıralamak zorundayız başvuru yapanları. Sayı fazla olduğu için mecburen mülakat sırasında yazılı sınav da yapıyoruz. Ona göre bir sıralama yapıyoruz. Yani öğrenciler buna hazırlıklı olarak gelmeleri gerekiyor. Aksi takdirde hani yazılı sınav değil de sadece sözlü sınav şeklinde gelirlerse biraz hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar.
Yazılı sınava da hazırlansınlar değil mi hocam?
Ama biz önceden bunu bildiriyoruz.
Tabii, evet.
Bir yazılı sınav da yapıyoruz. Arkasından bir de sözlü yapıyoruz diye.
Ve ortalamalarla değil mi hocam?
Tabii ortalamayla sıralamayı teşkil ediyoruz. Bunun sebebi şu. Hani herhangi bir iltimasa veya herhangi bir şeye maruz kalmamak için, objektif bir değerlendirme yapabilmek için neyse aldığı notu ona göre sıralama yapıyoruz.
Bunu uygun gördünüz. Evet hocam.
Şimdi genellikle ALES notları oldukça etkin.
Hı hı.
Yani ağırlık olarak fazla.
Hı hı.
Yabancı notları var, bitirme
Ortalamaları var. Evet.
ortalamaları var. Bir de bizim sınavımızın değeri var.
Bir de yazılı sınavın. Evet.
O da ağırlıklı bir değer.
Yani burada 4 farklı not ortalaması önemli hocam.
Evet. Buna göre öğrencinin tek bir notu oluşuyor ve sıralamayı teşkil ediyoruz.
Hocam biliyoruz ki Başkent Üniversitesi'nin üniversite sanayi işbirliği bakımından çok önemli çalışmaları var, çok önemli işbirlikleri var. Yine yüksek lisans ve doktora eğitimlerinde öğrencileriniz için bunlar yine önemli çalışmalar, öyle değil mi?
Şimdi biraz evvel dediğim gibi savunma sanayi veya kuruluşlardan, kurumlardan bir sürü öğrenci başvuru yapıyorlar. Hani bunların hepsi akademisyen olacak değil. Çünkü meslek hayatlarında da yüksek lisans ve doktoranın oldukça önemi oluyor.
Evet.
Bunların yükselmeleri için gerekli veya bilgilerini yenilemek için gerekli, artırmak için gerekli. Bu çerçevede oldukça çok başvuru oluyor. Buna göre öğrenciler katılım sağlıyorlar ve mezun oluyorlar.
Alanlarında bir fark yaratmak.
Bir fark yaratıyorlar ve ona göre daha değerli bir insan oluyorlar.
Belki de hocam değil mi? Kariyer basamaklarını da daha hızlı çıkabilmek için.
Bir de teknoloji çok hızlı ilerliyor elektrik elektronikte. Yani gördüğümüz çoğu sistemin içinde elektronik modüller var, sistemler var ve hepsi de yeni yeni teknolojilerle üretiliyor. Buna göre öğrenciler de kendilerini yetiştirmek durumunda. O nedenle başvuru çok fazla oluyor benim tahminim.
Hocam tezli yüksek lisans ve doktora sürecinde dersler tabii ayrı bir süreç, tez süreci ayrı bir süreç ve kolay süreçler değil.
Tabii.
Çünkü az önce de ifade ettiniz, pek çok öğrenciniz çalışma hayatına zaten devam ediyor.
Evet.
Bu süreçte öğrencilerinizle iletişiminiz, onlara yol göstermeleriniz eminim çok kıymetli.
Tabii.
Hatta lisans döneminden daha bile kıymetli olabilir diye düşünüyorum.
Tabii.
Neler söylersiniz?
Şimdi tabii iletişim imkanları çok fazla.
Derslere akşam geliyorlar.
Evet.
Görüşme şansımız sadece ders saati sırasında. Ama yüksek lisans öğrencileriyle veya doktora öğrencileriyle irtibatımız kesilmiyor. Çünkü teze başlıyorlar genellikle.
Tabii bir bilimsel çalışma yapılıyor.
Doktorada da yeterliği bitirenler teze başlıyorlar. Hatta yeterlilik öncesi, yani dersleri bitirdikten sonra girecekleri yeterlilik sınavı için önden bir hazırlık yapmaları gerekiyor. Orada da yönlendiriyoruz öğrencileri ki oldukça ağır bir sınav oluyor. Hatta çoğu öğrenci de birinci hakkında pek geçemiyorlar.
Öyle mi?
Yani onu da vurgulamak lazım. Çok iyi öğrenciler belki, hani tek tük o da. Genelde ikinci hakkında geçiyorlar. O çerçevede biz de biraz yönlendiriyoruz. Çünkü doktora şöyle kendilerine büyük bir titr sağlıyor.
Evet.
Ve aynı zamanda doktoranın anlamı şu: Doctor of Philosophy, yani bu konuda felsefe, filozof olacak.
Değil mi hocam?
Dolayısıyla oldukça ağır bir programla geçiyorlar bu öğrenciler.
Evet. Zor bir süreç muhakkak. Ama büyük avantajları da beraberinde getiriyor.
Evet, şimdi doktora öğrenimi sırasında öğrencilerden biz bir de önemli dergilerde yayın yapmasını istiyoruz. Kesinlikle bir Citation Index dergisinde yayın yapmalarını zorunlu koşuyoruz. Bu da onların yaptığı çalışmaların kalitesini belirliyor. Çünkü uluslararası bir hakemler huzurunda daha doğrusu değerlendiriyor çalışmalar.
Evet hocam.
Ona göre dergide yayınlanıyor veya yayınlanmıyor, kabul görüyor veya görmüyor. Biz bunu şart koşuyoruz. Sınava girerken tez savunmasına böyle bir yayınının olmasını da zorunlu olarak istiyoruz.
Önemli isteklerden bir tanesi.
Yüksek lisansta da şöyle. Yüksek lisansta mutlaka bir journal'a, yani dergiye başvuru yapması, yani bir hazırlık çalışması yaparak başvuru yapmasını da şart koşuyoruz. Dolayısıyla hem yüksek lisans hem de doktora seviyelerinde kaliteyi bu şekilde yükseltmeye çalışıyoruz.
Bilime önemli değil mi hocam?
Evet.
Aslında katkılar sağlanıyor. Bu da tabii ki kolay çalışmalar değil.
Tabii.
Eminim büyük emekler veriliyor hocam. Teşekkür ediyoruz.
Meşakkatli bir çalışma.
Evet.
Yani kendileri bir takım şeylerden mahrum kalıyorlar. İşte akşamları gelip derslere katılıyorlar, <laughs> tez hazırlıyorlar, sınavlara hazırlanıyorlar.
Evet, evet.
Dolayısıyla oldukça yüklü bir program.
Hocam bilgileri alacağız.
Çalışma dönemi.
Teşekkür ediyoruz şimdilik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Muhasebe ve Finansal Yönetim. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarınız var hocam.
Evet.
Siz bu alanda eğitime devam etmenin önemini, avantajlarını nasıl vurgulamak istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Bizim programımızın adı Muhasebe ve Finansal Yönetim bölümü bünyesinde ama Uluslararası Finansal Raporlama ve Denetim Yüksek Lisans Programı.
Aslında bu ticaret hayatı içinde diyeyim, artık küreselleşen ticaret hayatı içinde bir ayağı iletişimi, bir ayağı da güveni temsil ediyor. Yani finansal raporlamalar aslında sadece finansal raporlar değil, seçmeli derslerimiz arasında finansal olmayan raporların nasıl hazırlanacağına yönelik derslerimiz de var. Aslında bu bir iletişim biçimi, yani muhasebe ve süreçleri, biz bugün artık muhasebeyi sadece muhasebe deyince rakamlar gelir hep aklımıza. Birazcık o finansal boyuttan çıkarıp hem finansal hem de finansal olmayan bilgileri konusunda işletmelerin aslında paydaşlarıyla iletişim aracı olarak tanımlıyoruz. Yani işletmelerin hesap verme yükümlülüklerinin bir parçası olarak tanımlıyoruz. İşte bu programın bir ayağında bu raporlar nasıl hazırlanır? Hem de uluslararası şirketler tarafından hazırlanacak uluslararası raporlardan hem finansal hem finansal olmayan kısmıyla. Tabii raporları da biz yöneticilerin iddiası olarak tanımlarız. Yani evet o öyle olduğunu iddia ediyor ama doğru mu bu bilgiler? İşte orada da denetim mekanizması devreye giriyor. Birisi işte iletişim aracı, diğer ayağı da güveni temsil ediyor aslında. İşte denetlenmesi, nasıl denetecek bu bilgiler, denetimden nasıl geçecek? O nedenle aslında programın kapsadığı alan çok geniş olduğunu söyleyebilirim bu nedenle. Çünkü her işletmede var. Böyle sohbetlerde zaman zaman söylüyorum hep sektörünün olmaması muhasebenin, hepimizin işletmeler içerisinde bu iletişime gereksinim duymamız, işte raporların artık uluslararası ticaretin yaygınlaşmasıyla birlikte bir de güvenilir olması, denetimden geçmesi aslında bu alanı ve bu alandan büyük ihtimalle dünya üzerinde çalışan sayısının çok yüksek olduğunu gösteriyor bize. Yüksek lisans programları da aslında lisanstan bence en ayrılan ve keyifli yanı karşı tarafın talep ediyor olması. O nedenle de hani derslerimizin bu kapsamda ilerlediğini söyleyebilirim ve gerçekten de karşı tarafın istekli geliyor olması, kendini geliştirmek istiyor olması bu alanda çok hem iki taraf için de farklı bir, evet, farklı bir hem motivasyon aracı oluyor hem karşılıklı bilgilerimiz tazeleniyor da diyebilirim. Bizim de mutlaka kendimizi geliştirecek bambaşka noktalara gidebiliyor bazen sohbetler, ders konuları. Bir multidisipliner diyebilirim. Neticede her bu alanda kendini geliştirmek isteyen meslek mensupları da gelebiliyor.
Evet hocam.
Denetim alanında çalışanlar da programımıza çok talep, ilgi gösterebiliyor. Farklı alanlarda kendi şirketi olan bireylerden talepler olabiliyor. Neticede hem yani burada kamu sektörü, özel sektör fark etmeksizin aslında işte Sayıştay denetçiliği var, Maliye Bakanlığı var. Yani farklı alanlardan bizim muhasebeyle ilgili şu anda düzenlemeleri yapan kurum, Kamu Gözetimi Kurumu'ndan örneğin çok talep alıyoruz. Öğrencilerimizin bir kısmı oradan olabiliyor. Ve tezli ve tezsiz olması da gene hani belki dille ilgili sorunları olanları tezsiz programa da alabiliyoruz. Orada birazcık daha onların seçmeli ders sayısı fazla. Tez yerine birazcık daha programda seçmeli dersler daha fazla.
Ders yükü oluyor değil mi hocam? Evet. Evet.
Bizim için iki taraf için de açıkçası keyifli geçtiğini söyleyebilirim.
Hocam hızlı geçen bir süreç tabii. Değil mi? 2 yıl gibi bir süreç ve tez süreci özellikle tezli yüksek lisans döneminde zor bir süreç olarak görülür ama istedikleri alanda, istedikleri konuda hocam tez yazabilme, tez üzerinde çalışabilme imkanları oluyor mu?
Tabii, tabii, evet.
Burada bir ortak çalışma da tabii ki söz konusu.
Tabii, tabii. Yani elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. Orada da programın işte kapsadığı alan geniş olunca gerçekten farklı, bugün artık işletmelerin temel hedefi işte süreklilik diyoruz, sürdürülebilirlik raporlaması diyoruz.
Evet.
O konular örneğin birazcık tez yazmada biraz daha son yıllarda daha gündeme geliyor.
Ön planda mı?
Hani derslerimizde de bu genel amaca, genel hedefe yönelik derslerimizde de sürekli güncellemeler de yapıyoruz aslında. Yani programımızı elimizden geldiğince güncel tutmaya, işte çağın gerekliliklerini dahil etmeye çalışıyoruz.
Evet hocam. Eminim öğrenciliği de özlüyordur, değil mi hocam? Yüksek lisansa devam et.
Evet, zaman zaman, evet, evet, evet.
Çünkü bazen yeni mezunlar değil, o eğitime ara verenler de başvurabiliyor.
Var, evet, evet.
Öğrencilik bazen de özlenen bir, değil mi hocam, süreç olabiliyor.
Yani şu anda programımıza kayıtlı bir öğrencimiz 75 yaşında.
Ay ne güzel.
Evet, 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 evet.
İşte güncel tutmak değil mi hocam? Hayatın her aşamasında, her yaşta.
Evet, karşılıklı tabii bu deneyimden biz de çok şey öğreniyoruz. Yani bu bizim için karşılıklı iletişimde gerçekten önemli bizim için de.
Ne güzel. Yeter ki istensin değil mi hocam?
Evet, evet.
Zor bir süreç ama farklı avantajları beraberinde getiriyor diyoruz. Ve Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün diğer anabilim dalı Radyo, Televizyon ve Sinema anabilim dalı. Tekrar hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk.
Tezli, tezsiz yüksek lisans ve doktora programlarınız var.
Hı hı.
Hocam yine tabii ki çok güncel bir alan. Yine günceli yakalamak gerekiyor bu alanda da. Eminim adaylar için kıymetli. Peki günümüz için hocam avantajlarını, önemini nasıl vurgulamak istersiniz ve programları sizinle daha yakından tanıyalım.
Çok teşekkür ediyorum. Adı üstünde lisansın yükseği. Dolayısıyla da 4 yıllık lisans eğitimi almış olan Öğrenciler mezuniyetlerinden sonra özellikle İletişim Fakültesinden mezun olanlar genellikle programımıza başvuruyor. Anabilim dalımızda yüksek tezli ve tezsiz yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Öncelikle İletişim Fakültesi mezunları geliyor ama az önce sizin de söylediğiniz gibi sektörde çalışan ve vaktiyle mezuniyetinden sonra bunu gerçekleştirememiş olan öğrencilerimiz de var.
Hı hı.
Bir doktorantım mesela benim bana yakın yaşlarda. Dolayısıyla da aslında hani öğrenmenin yaşla tanımlanan bir şey olmadığını gösteriyor lisansüstü öğrenim.
Evet.
Burada tabii ki iletişim alanından aslında çok farklı çalışma alanları var ama radyo, televizyon, sinemanın üç ekseni var adı üstünde: radyo, televizyon ve sinema. Bu eksenler giderek teknolojik ve ekonomik anlamda yöndeştikleri için de aslında sadece iletişim eğitimi alan öğrenciler değil, aslında daha çok hani interdisipliner, hatta transdisipliner diyebileceğim, hani mühendisler de dahil olmak üzere, hocam da belki onaylayacaktır söylediğim şeyi. Özellikle iletişimin bu kadar her alandalığı ya da çok ekranlılığı meselesi alanı çekici hale getiriyor ve gerçekten çok farklı farklı alanlardan öğrencilerimiz var. Ama genel olarak hani bir genelleme yapabilirim bu konuda. TRT'den, Radyo Televizyon Üst Kurumu'ndan öğrencilerimiz var. Onlar daha çok doktor öğreniminde bizi tercih ediyorlar. Enstitünün aslında anlaşmalı kurumları var ve anlaşmalı üst kurumlarla birlikte bir kolaylaştırıcılık yapılıyor. Benim hani özellikle vurgulamak istediğim şey, radyo, televizyon, sinema alanını neden aslında yüksek lisansta tercih etmeli adaylar sorusuna gelince de aslında her tek kişinin artık iletişime ihtiyacı var. Dolayısıyla da eskiden daha kurumsal, belki hani şirketlerin kurumsal kimlikle ilgili belki ihtiyaçları vardı ama artık her tek kişinin kendi sosyal medyada kendi iletişimini nasıl planlayacağına yönelik bir know-how'a ihtiyacı var. Dolayısıyla da radyo, televizyon, sinema bölümünde biz bu interdisiplinerliği önemsiyoruz. Ders kataloğuna baktığımız zaman genellikle alana yönelik zorunlu derslere ek olarak seçimlik dersler de var. Az önce söylediğim bu arayüzlerde, radyoda, televizyonda ve sinemada seçimlik derslerle birlikte bunu gerçekleştiriyoruz.
Bu özellikle tezli tezsiz programlar arasındaki farkı belki vurgulamak gerekirse.
Lütfen hocam. Evet. Biraz amaçlar da farklılaşıyor burada herhalde.
Evet, öğrenim kazanımları da farklılaşıyor, amaçlar da farklılaşıyor. Bitirme projesinden bizim beklediğimiz daha butik, uzun soluklu olmayan bir tez ama sonuç olarak tezin bütün niteliklerine sahip bir metin oluşturmalarını bekliyoruz. Ama bu metnin arayüzleri de olabilir. Dediğim gibi bir radyo program arayüzü ya da bir belgesel arayüzü olabilir. Tezli programımız, master programımızdaysa biraz daha uzun soluklu, iki döneme yayılmış bir tez sürecimiz var ve aslında adaylarımız bu tez sürecini biraz zorlu buluyorlar. Özellikle interdisipliner bir alan olduğunu söyledim. Alanın kendine özgü bir terminolojisi var ve bu terminolojiye yönelik farkındalıkları yoksa eğer kimi adaylarımız bir parça zorlanabiliyorlar. Bu zorlanmayı doktorada daha belirgin bir biçimde yaşıyoruz. Özellikle orada bir geçirgenlik olduğunu söyleyeyim. Hani yüksek lisansı başka bir alanda yapmış ama doktorayı radyo, televizyon, sinema alanında yapmak isteyen özellikle sektör profesyonelleri için bu bir parça yoğun bir program. Ama kuramsal ve pratik anlamda aslında kendilerini işte donatacak bir ders havuzumuz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ve özellikle kendilerini gerçekleştirmek, kendi niteliklerini belki şenlendirmek, ruhlarını da şenlendirmek isteyenler olursa radyo, televizyon, sinemanın çok da keyifli bir öğrenim alanı olduğunu söyleyeyim.
Lisans programını tanıtırken hocam aslında biz hep diyoruz teorik kadar uygulamaların çok kıymetli olduğunu.
Hı hı.
Herhalde yine yüksek lisans ve doktora eğitiminde de değil mi hocam? Bu bütüncül yaklaşım devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet.
Özellikle tabii ki şu tercihte olan adaylarımız oluyor. Alan bilgim yeterli değil, ben lisanstan ders alabilir miyim? Bunu gönüllülük bazında yapıyoruz. Özellikle zorunlu kıldığımız bir hazırlık programımız yok. Dolayısıyla da özellikle doktora programında bir parça hazır bulunuşluğu sağlayabilecek bir okuma listemiz var. Özellikle Eylül'de yapacağımız sınava gelecek adaylar için söylüyorum. Okuma listesini ne zaman isterlerse kendileriyle paylaşabiliriz. Sayfamızda da o listeyi bulabilirler. Fakat tabii ki o kadar hızla güncellenen bir teknoloji var ki bazen Pratik konusunda gelen adayların da bize bir takım şeyler sağladıklarını kabul etmemiz lazım. Bu gerçekten karşılıklı etkileşimin olduğu bir alan ve her gün yeni şeyler öğrenmeye yatkın bir alan.
Evet. Evet. O yüzden yine hocam az önce de ifade ettiniz, her yaşta değil mi öğrencileriniz oluyor. Belki sektörde hala çalışan, devam eden iş hayatına, emekli olan, öyle mi?
Çalışan, emekli olmuş olan.
Ne güzel, ne güzel örnekler. Yeter ki istensin, az önce de vurguladığımız gibi aslında gerçekten çok önemli. Sedat Hocam, ben son mesajlarınızı almak isterim. Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı'nda hocam tezli yüksek lisans ve doktora eğitimlerinizi konuştuk.
Evet.
Aslında neden önemli olduğunun da altını çizdik. Adaylara son mesaj ne olur hocam?
Şimdi aslında onu belirtmeden önce ufak bir giriş yapayım. Bizim öğrencilerimizin çoğu Ankaralı. Hemen hemen hepsi de savunma sanayinde çalışıyorlar. Aslında elektrik elektronik mühendisliğinin çalışma alanları çok geniş. Yelpaze çok geniş ya da spektrum diyelim.
Evet.
Biz çeşitli opsiyonlara sahibiz. Ama bunlardan savunma sanayine yönelik olanları biz önceliklendirdik. Şimdi bizim kendi kadromuz savunma sanayinde yıllarca mühendislik yapmış, dünya çapında sistemler üretmiş, sonra yükselmiş, orada yöneticilik yapmış, akademisyen özellikli oldukça çok sayıda öğretim üyemiz var, ben de dahil olmak üzere.
Evet.
Dolayısıyla biz de buna yönelik yüksek lisans ve doktora programlarına ağırlık veriyoruz.
Evet hocam.
Hem öğretim üyelerimiz bu çerçevede çok yetkinler, hem de sanayiye yönelik, yani çalıştıkları alanlara yönelik güzel projeler yapma imkanları var.
Çalışma. Evet. Evet hocam.
Dolayısıyla Ankara'da olup da hatta Türkiye'de, dünyada neresinde olursa olsun Başkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğine gelmeleri bence onların gelecekleri açısından oldukça faydalı olacak diye değerlendiriyorum ve öneriyorum açıkçası.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz hocam. Adaylar için önemli kriterler. Bütün anabilim dalları için değil mi? Bu güncel verileri, bilgileri takip etsinler. Hocam son mesaj ne olur? Muhasebe ve Finansal Yönetim Anabilim Dalı'nda tezli ve tezsiz yüksek lisanslarınızı dinledik sizden.
Evet, son şunu söyleyebilirim. Bir çatı örgütlerle de bizim kurumsal anlaşmalarımız var. Bu belki büyük bir avantaj tercih etmeyi planlayanlar için. Bir de sonrasında her ne kadar bizim anabilim dalımızda olmasa da üniversitemizde bu alanda doktora programı da var. O nedenle onu da vurgulamak isterim. Yani kendilerini evet devam etmek isteyenler için evet üniversitemiz bünyesinde muhasebe finans alanında doktora programı da var.
Devam etmek isteyenler için değil mi hocam? Önemli bir fırsat.
Bu alanda çalışanlara, kendilerini geliştirmek isteyenlere kapımız açık diyeyim ben de.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şebnem Hocam son mesaj ne olur? Radyo, televizyon ve sinema anabilim dalında tezli tezsiz yüksek lisans ve doktora programınızı dinledik hocam. Multidisipliner olduğunu vurguladınız. Adaylara son mesaj ne olur?
Özellikle şunu söylemek isterim. Dijital yerlilerin aslında yaş itibariyle başvurdukları artık bir dönemdeyiz. Ama özellikle bu işin sadece teknolojiden ibaret olmadığını kuram ve özellikle epistemolojik ve metodolojik bir zenginliğe sahip bir alan olduğunu görmek isteyen, özellikle sosyal bilimlerde çalışan birçok adayı da çağıracak ya da onlara da çekici gelebilecek bir programımız var. Dolayısıyla da aslında iletişimin vazgeçilmezliğini vurgulayarak belki hani son birkaç şey söyleyebilirim. Sabah kalkmadan, akşam yatmadan sürekli online'ız. Dolayısıyla da onun nasıl idare edilebileceğini, nasıl yönetilebileceğini öğrenmek adına da adaylarımızı, bu konudaki bilgilerini tazelemek adına da adaylarımızı bekliyoruz.
Evet. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere zaman ayırdınız ve bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Biz sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Başkentte Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı, Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yer alan Muhasebe ve Finansal Yönetim Anabilim Dalı'yla Radyo, Televizyon ve Sinema Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dalıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.